Rüya Hoca ile konuşuruz. Ne saçmalıyorsun acaba? Bir dakika. Senin psikoloğun mu var?
Şu anda konumuz Arda'nın kuruntuları.
Ya bir sus be!
Onlarla değil, kendimizle yarışalım. Hem Salih Hoca hep ne derdi? Nefsini yenen insanın yenemeyeceği rakip yoktur. Ne bu şimdi? Ana sınıfında mıyız? Evet hocam.
Salih Hoca'yı nasıl caka satmaya çalıştı gördünüz mü? Ben onların hocasıyım, siz de kim oluyorsunuz dedi. Arkadaşlar, bunun gerçekçi olmaması ayrı bir şey. Önemli olan doğru olmaması.
En doğru yöntemi niye denemiyoruz?
Bu yaptığımız yanlış. Birinin telefonu onun özel hayatı demektir.
Seni geçmişe götürüyoruz. Evet, kapa gözlerini ve geriye dön. Asya'cığım öyle değil. Geçmişe dön anlamında dedim. Ha yeter artık ama.
Hemen toparlanman için vitaminleri doğal yoldan almasın İskender.
Vitaminler de en doğal ve en yoğun meyvelerde bulunurlar. Ama hocam kulağımın dibinde.
Ya o senin problemi ya. Konsantre olsaydı ben ne yapayım?
Ya abi ya sabır ya.
Otlar, çiçekler, böcekler, ağaçlar. Çok güzel. Bal, limon, zencefil ve karabiberi karıştırıp ılık sütle için. Geçmiş olsun. Sulu göz ıslak burun taktiğine geçiyoruz. Hayır, hayır buna izin veremem.
Mithat kendine bunu yapan bize ne yapmaz aslanım ya.
Şirineciğim gel canım.
Yalnız hocam, burada ben dururken ona Şirin'li demek biraz şey oluyor yani.